Bugün 27 Ekim Pazartesi ve haftanın ilk işlem günü. Sizler için özenle hazırladığımız piyasalara günaydın dediğimiz günlük programımız 9.59'a tekrar hoş geldiniz. Hemen belirtelim, bu program Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin günlük bülteni temel alınarak hazırlandı ve hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Evet, o zaman gelin piyasaları hareketlendiren ve belki de haftanıza yön verecek önemli gelişmelere şöyle bir bakalım.
Tabii küresel tarafla başlayalım isterseniz. Piyasalar haftaya biraz daha iyimser başlıyor gibi. Yani risk iştahında bir toparlanma var. Bunda özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında Malezya'da imzalanan o ön çerçeve anlaşmasının şeyin etkisi büyük sanırım. Bir de geçen haftadan kalan bir veri vardı, o da önemliydi. Amerika Birleşik Devletleri'nde tüketici fiyat endeksi. Beklentilerin hafif altında kaldı. Aylık artış %0,3'tü. Hani beklenti %0,4 yönündeydi. Yıllık artışa bakarsak o da %3 seviyesindeydi. Beklenti %3,1'di. Bu durum haliyle Amerikan Merkez Bankası, Fed'in faiz indirimine gidebileceği beklentisini canlı tutuyor, güçlendiriyor diyebiliriz.
Evet, bu Fed beklentisi piyasaları epey bir süredir zaten destekliyor anlaşılan. Sadece enflasyonda değil, değil mi? Ekonomik aktiviteye dair başka veriler de vardı. Mesela Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Euro bölgesinden gelen hizmet ve imalat PMI verileri. Bunlar genelde iyi geldi.
Hı hı.
Beklentileri aştı çoğu. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri hizmet PMI 55,2 geldi ki beklenti 53,5'ti.
Evet.
İmalat tarafı da fena değildi, 52,2. Orada da beklenti 51,9'du. Yani genel olarak olumlu sinyaller bunlar.
Aynen öyle. Bu global ekonomiye dair pozitif bir hava katıyor diyebiliriz. Şimdi yurt içine dönersek geçen hafta bizim piyasalarımızda oldukça hareketliydi. Gündemin herhalde en önemli maddesi mahkemenin Cumhuriyet Halk Partisi kurultay davasını reddetmesi oldu. Bu kararın hemen ardından Borsa İstanbul'da yani bist 100 endeksinde %5'i, bankacılık endeksinde ise %8'i bulan ani sert yükselişler gördük.
Evet, çok net bir tepkiydi o.
Kesinlikle. Kararla birlikte Türkiye'nin risk primi göstergesi olan CDS primi de 13 puanlık bir düşüşle 255 seviyesinin altına geriledi. Piyasalar bu gelişmeyi çok net bir şekilde olumlu fiyatladı.
Gerçekten de piyasanın uzun zamandır beklediği bir rahatlama mı desek, öyle bir hava oluştu sanki. BIST 100 endeksi haftayı %7,2 gibi oldukça iyi bir yükselişle kapattı.
Hem de 4 haftalık düşüş trendini de kırmış oldu böylece.
Hı hı.
Hatta cuma günü işlem hacmi rekor kırdı, değil mi? 260 milyar Türk lirası. Muazzam bir rakam.
Evet, rekor hacim.
Bankacılık endeksi de zaten haftalık bazda %12,5 artışla bu yükselişin lokomotifi oldu adeta.
Aynen öyle. Bankalar önden gitti. Bir de ekonomi yönetiminden gelen adımlar vardı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 1 Kasım'dan itibaren geçerli olmak üzere reeskont kredilerinin günlük limitini artırdı ihracatçılar için. 4 milyar Türk lirasından 4,5 milyar Türk lirasına yükseltti.
Bu da önemli bir destek tabii.
Evet, ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı 500 bin yeni sosyal konut projesi vardı. İlk teslimatların Mart 2027'de yapılması planlanıyor. Bu da takip edilen bir gelişmeydi. Gündemde bir de bugün İngiltere Başbakanı Starmer'ın Ankara ziyareti var. O da takip edilecek.
Anladım. Bu hafta tabii Cumhuriyet Bayramı nedeniyle piyasalarımız için kısa bir hafta olacak. Salı günü yarım gün, çarşamba tatil. Peki bugün ekonomik veri takviminde ne var? Saat 10'da Türkiye'nin Eylül ayı işsizlik oranı açıklanacak.
Hı hı.
Akşam da saat 17'de Amerika Birleşik Devletleri'nden yeni konut satışları verisi gelecek. Orada beklenti 710 bin adet civarında ama galiba piyasaların asıl odak noktası bu cuma yani 31 Ekim'e kadar gelmeye devam edecek olan şirket bilançoları olacak, 2025 3. çeyrek sonuçları.
Kesinlikle öyle. Yani piyasalar bu bilanço döneminde biraz daha yönünü bulmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Geçen haftaki o güçlü kapanış ve rekor işlem hacmi sonrası Borsa İstanbul'un haftaya pozitif bir başlangıç yapması beklenebilir. Tabii gelen bilançoların beklentileri ne ölçüde karşılayacağı önemli olacak. Hisse bazlı hareketler görebiliriz bolca. Yani geçen haftaki o pozitif ivme devam eder mi etmez mi bunu büyük ölçüde bilançolar belirleyecek gibi duruyor.
Evet, anlaşıldı. Yani takip edilecek çok başlık var bu kısa haftada bile. Özellikle de dediğiniz gibi şirket karlılıkları mercek altında olacak. Peki, o zaman bugünlük bizden bu kadar diyelim. Harika, enerjik ve tabii bol kazançlı bir hafta geçirmenizi dileriz. Yarın aynı saatte tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.